Aldı. Engin'in ortası. Karşı karşıya ve gol!
Öncelikle çok zor bir maç oldu. Kasımpaşa da iyi bir takımdı, bunu biliyorduk. İlk yarı istediğimiz oyunu sahaya yansıtamadık. <clears throat> Ama ikinci yarı karakterimizi sahaya yansıttık, mücadelemizi sonuna kadar sergiledik ve kazanmasını bildik. Bizim için çok önemliydi. Benim açımdan da çok önemliydi.
Kesinlikle.
üç aylık bir e, ara vardı. Ara dediğim yani e, uzaktım. E, yani A, A takıma uzaktım.
A takıma uzaktın diyelim. Antrenmanlarda vardı çünkü.
A ikili antrenmanlara çıkıyordum. Bu benim için zordu. üç ay sonra e, gelip arenada maça çıkmak. Bir de e, bugün gün boyunca yağan yağmurla beraber ağırlaşan bir zemin. E, biraz açıkçası fizikmen biraz zorladı beni ama e, üstesinden geldiğimi düşünüyorum. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha iyi e, noktaya geleceğim inanıyorum. Canı gönülden e, söylüyorum. E, konuşulacak, belki söylenecek çok şey var. Çok şeyler yaşadım. E, çok üzücü şeyler yaşadım. Ama e, çok konuşma fırsatım vardı, konuşabilirdim.
Tabii ki.
Gerçekleri söyleyebilirdim neler olduğuna dair. Ama ne, ne karakterime ne Galatasaray, Galatasaray'la olan sevdama yakıştıramadığımdan hep susmayı tercih ettim. Çünkü ben vicdanen de kalben de e, yanlış bir şey yapmadığımı biliyordum. E, kararın neden alındığını da biliyordum. O yüzden sadece çalışarak e, fırsatın gelmesini bekliyordum. Nitekim de geldi. E, ben Allah'a şükürler olsun. E, Allah benim şeyime göre yani e, kafa yapıma göre Allah beni bir sabır sınavına soktu. Ben bu sabır sınavını kazandım. Ben on dokuzuncu yılındayım Galatasaray'da. E, Galatasaray'ın e, kültürüyle büyüdüm. Ben hiçbir zaman Galatasaray camiasını rencide edecek, Galatasaray'ın başkanlık e, makamında oturan kişilere hiçbir zaman ne saygısızlık yaparım ne açıklama yapıp onları rencide ederim. Ben böyle yetiştirildim. Hem aile terbiyesi olarak hem Galatasaray'daki altyapı eğitimim olarak. O yüzden e, benim, benim için en güzel verecek cevap sahadaki oyunumdur. Dediğim gibi çok konuşulacak şey var ama ben yine susmayı tercih ediyorum. Eviniz gibi gördüğünüz bir yerden sebepsiz yere size bir nedenini açıklanmamış üç ay boyunca hep bu soruyu sordum. Neden, neden, neden? Hiç kimse tarafından bir cevap almadım. Beni üzen bu oldu. Öncelikle zaten arkadaşlarım salı günü bir Dortmund maçı oynayacaklar. Ee, ben UEFA listesinde yer almadığım için olmayacağım ama canı gönülden onlara desteğimi, motivasyonu her türlü sağlamaya çalışacağım.
Evet.
E, tabii bu sene bizim için çok önemli. E, hem dördüncü yıldız var, hem hala Şampiyonlar Ligi'nde kaybedilmiş bir şey yok. Hani e, hatırlarsınız
Daha üç maç var.
dokuz puan var yani.
Fa- Fatih Hoca zamanında ilk üç maçta bir puanımız vardı.
Doğru.
Ama biz her açıklamamızda biz bitti diyene kadar hiçbir şey bitmiş değildir.
Mutlaka.
O yüzden daha önümüzde üç maç var. E, ikinci şansımız biraz zora girmiş olabilir ama imkansız değil. E, en kötü üçüncü olup Avrupa Ligi'ne devam etmek e, Galatasaray'a yakışandır. Galatasaray her zaman yarıştığı kulvarda başarıyı hedefleyen bir ekiptir. Biz de takım arkadaşlarımızla beraber yarıştığımız her kulvar, her kulvarda şampiyonluğu hedefliyoruz. Hem ligde olsun, hem Şampiyonlar Ligi'nde olsun, hem e, Türkiye Kupası'nda olsun. E, bu kaliteye sahibiz. Üç gün oldu hocayla e, Bir, bir, bir defa e, sohbet etme şansımız oldu.
Yok.
Kendisi gayet anlayışlı, çok düzgün bir insan, e, çok saygılı da e, futbolculara olan e, sevgisi, saygısını gösteriyor, belli ediyor. E, kendisi de zaten e, bir yarım saat birebir konuşma fırsatımız oldu. E, güzel e, elektrik aldık birbirimizden. İnşallah Galatasaray için bundan sonraki günler e, daha iyi olur. Coşkulu, takımını e, arkadan çok iyi iten e, bir taraftar topluluğu yine e, tribünlerde olur. Bugün gelen taraftarlara teşekkür ediyoruz. E, zaman zaman e, protestolar e, yaptılar. Tabii onlar da e, bizim iyi olmamızı istiyorlar.
Mutlaka.
Ama onlara tek şey söyleyeceğim. Bu takıma inansınlar. Bu takım daha önce çok şeyler başardı. İki sene üstte şampiyonluğumuz var. E, Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finalimiz var. Yani bu takım yine aynı oyunculardan kurulu. Biraz desteğe ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
Hele böyle günlerde değil mi? Geçiş sürecinde.
Böyle günlere daha, çünkü e, biz Galatasaray camiası olarak birbirimize kenetlenirsek büyük başarılar elde ederiz.
Sağ taraftan Emre Can kendisini gösterdi, ileri çıktı. Şimdi uzaklardan bir vuruş ve gol!